Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager iki bin yirmi iki videosuyla yine sizlerle birlikteyim. Bu videoda Galatasaray'ın gündemindeki yeni transferi Fredrik Midstjö transferini sizlerle birlikte incelemeye çalışacağım. Video detaylarına az sonra geçeceğiz ama geçmeden evvel her zaman olduğu gibi hatırlatmak isterim. Eğer video ilerleyen dakikalarda hoşunuza giderse aşağıdan beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca kanalıma da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim diyelim ve Fredrik Midstjö transferini incelemeye başlayalım. Umarım adını doğru telaffuz ediyorumdur. Midstjö diye gördüm birçok yerde. Hatta how to pronounce yapalım sizlerle birlikte bir how to pronounce Fredrik, Fredrik Midtsjö'müş. Midstjö diyebiliriz. Fredrik Midstjö, e, evet. A Z Alkmaar'ın oyuncusu, Galatasaray'ın gündeminde, yirmi sekiz yaşında, on bir Ağustos bin dokuz yüz doksan üç doğumlu. Orta sahanın ortasında oynuyor, bir yetmiş altı boyunda ve Norveçli. E, Norveç'te doğmuş bir oyuncu. Norveç'in Rosenborg takımında kendini, e, parlatan bir oyuncuydu zamanında. Şu an için, bugün için gelişmelerde şöyle bir şey var. A Z Alkmaar oyuncuyu satmaya gönüllü ama A Z Alkmaar'ın oynayacağı Konferans Ligi'ndeki iki maçı oynayıp öyle gitmesini istemişler. üç buçuk milyon euroluk bir bonservis bedeli ortaya konuldu ve üç senelik bir anlaşma var Midstjö ile. E, Galatasaray'a geldiği takdirde nasıl işler yapacağını biraz sonra konuşacağız. Önce bir kariyerine bakalım. Norveç Ligi'nin alt takımlarında Blink'te başlıyor kendisi. Ardından Rosenborg'a geliyor. Rosenborg onu iki dönem kiralıyor. Bir Ranheim'a kiralıyor. Ardından Sands takımına kiralıyor. Rosenborg'a geldiğinde, e, yaklaşık üç sezon Rosenborg formasını iyi bir şekilde giyiyor. Oradan Rosenborg'dan yaklaşık iki nokta iki milyon euro karşılığında A Z Alkmaar'a geliyor ve iki bin on yediden beri A Z Alkmaar forması giyiyor oyuncu. Performans verilerine bir bakalım. A Z Alkmaar'la bugüne kadar yüz doksan beş maçta yedi gol, otuz bir asist. Rosenborg döneminde daha skorer bir oyuncuymuş. yüz kırk sekiz maçta yirmi iki gol, otuz üç asist. Tabii ki Rosenborg'un olduğu Norveç Ligi Hollanda Ligi'ne göre daha aşağıda bir lig ve burada daha çok başarılı olması normal. E, bugüne kadar kendisi sezon yirmi iki yirmi üç sezonunda iki maça çıkmış, otuz beş dakika oynamış sadece. Onun dışında ön elemelerde de yine otuz beş dakika, toplamda sezonu yetmiş dakika ile devam ettiriyor Midstjö. Büyük ihtimalle satılacağı için kadroda pek yer verilmiyor. Neden böyle bir durum olmuş onu da anlayamadım açıkçası. Yani, e, oyuncuyu satacaksanız neden oynatıyorsunuz? Neden satmayacaksınız? Neden oynatmıyorsunuz? Çok değerli bir oyuncu Midstjö çünkü e, özellikle Hollanda Ligi gibi ortalama bir ligde iyi işler yapabilir. Norveç milli takımıyla da bugüne kadar kendisi on bir kez milli maç tecrübesine, e, ulaşmış ve bu on bir maça bir bakalım istiyorum sizlerle birlikte. En son ne zaman çağrılmış? Güncel olarak çağrılıyor mu, çağrılmıyor mu? En son milli maçına gördüğüm üzere arkadaşlar aşağılara inelim ve tarih olarak bakmak istiyorum açıkçası. En son milli maçına, e, maalesef ki Uzun zaman önce çağrılmış. altı Haziran iki bin yirmi birde kırk beş dakika milli takımda oynamış ve burada da, e, Hollanda ve Letonya ile oynanan maçlarda kadrodaymış Midstjö ama, e, o maçta forma şansı bulamamış. Hatta bizle oynanan maçta da sakatlığı sebebiyle kadroda yokmuş Fredrik Midstjö. Şimdi Midtsjö'nün F M profiline geçelim sizlerle birlikte. Football Manager profiline geçtiğimizde çok harika bir zihinsel tablo bize karşılıyor. E, klasik sekiz numara diye tabir edeceğimiz oyunculardan bir tanesi Midstjö. E, aslında şöyle düşünüyorum. Sergio Oliveira'yı da birlikte kendisini, e, sekiz numarada kullanacaktır. Çift sekiz olarak oynayacaktır Okan Buruk diye düşünüyorum. Sergio Oliveira biraz daha hücumsal, tekniksel ağırlıklı yönünü ileri taşıyacak oyunun ve Midstjö da biraz daha pis diye tabir ettiğimiz işleri yapacaktır. Ama yine de buna rağmen teknik kapasitesi çok iyi seviyelerde Midstjö'nün. Bununla birlikte çalışkanlık, karar alma ve kararlılık özellikleri iyiyken takım oyuncusu olduğunu gösteren noktalarda yok değil. Defansif orta saha ve orta sahanın ortasında oynayabiliyor. Zaman zaman altı numarada oynayabilir ama altı numara için top kapma ve markaj özelliklerinin çok iyi olmadığını söyleyebilirim arkadaşlar. Ama gerçekten iyi bir profil karşımızda Midstjö ile ilgili. Midstjö'nün oyuncu özellik detaylarına baktığımızda yüz kırk bir yetenek puanıyla karşımızda yüz kırk iki potansiyeli varmış. Yani ligimizin çok üstünde bir oyuncu diyebilirim. Önemli maçlardaki formu on bir ve süreklilik özelliği on altı, istikrarlı bir oyuncu. E, kısa pasların videosunda denildiği gibi Galatasaray'a gelen Tobias Linderoth'a benzetilen bir oyuncu. Ama Tobias Linderoth tabii sakatlığı sebebiyle Galatasaray'da uzun zamanlar, e, forma şansı bulamamıştı. Bulduğu maçlarda da çok etkili performanslar sergileyememişti. Ama Tobias Linderoth'un da Galatasaray'a gelmeden önce istikrar abidesi, mekanik adam olarak adlandırıldığını da söyleyelim. Midstjö konusuna geri dönelim burada. Midstjö tabii zaman zaman, e, F M'ye göre on numara mevkilerinde de ve sağ açık mevkilerinde de oynayabilir ama çok verimli olacağını düşünmüyorum. Oyuncunun dribbling, ilk kontrol özellikleri iyi seviyelerde, pas özelliği de iyi. E, zaten genel olarak oyun yapısında defanstan topu alan, defansla orta sahanın bağını kuran oyuncu olarak, e, gözetiliyor Fredrik Midstjö. Yani zaten Okan Buruk da Oliveira'dan bunu istemeyecektir. Oliveira'nın yaşının biraz daha yukarıda olduğunu düşünürsek çok fazla geriye, e, onu hücumu oluşturmak için çağırmayacak. Hücumla defans arasındaki bağı Fredrik Midstjö, e, oluşturacaktır diye düşünüyorum Galatasaray'a geldiği takdirde. Zaten anlaşma da yapılmış, üç yıllık bir anlaşma ve üç buçuk milyon euroluk bir bonservis bedeli ödenecek kendisine. Yine kısa pasların videosunda dile getirdiği gibi oyuncu nokta atışı bir transfer. Okan Buruk'un istediği bir transfer. Yani, e, kadro oluştururken direkt, e, risk alınmadan, e, kariyerli ve kendisine özgüveni olan oyuncuları tercih ediyor Galatasaray bu transfer döneminde. Oliveira da onlardan biriydi. Midstjö de onlardan birisi. E, şimdi Galatasaray'a bir tek, e, ileri oyuncu lazım diyebilir miyiz? E, aslında Haris Seferovic buna, e, Bir çare olacak mı, devamlılık olacak mı bunu bilmiyorum açıkçası ama yine de Galatasaray iyi transferler yapıyor diyebiliriz arkadaşlar. Son olarak fiziksel noktalarına bakalım. Fizikselde güç özelliği biraz zayıf kalmış ama savaşçı bir oyuncu olması için F M'de biraz düşük tutulmuş olabilir. E, çok fazla dominant oluyorlar çünkü güç özelliği iyi oldu mu. Denge özelliği çok iyi. Dayanıklılık özelliği yine keza iyi. Fiziksel olarak hız ve hızlanma dışındaki diğer özellikleri iyi. Teknik kapasitesinin e, teknik özelliği dışında sınırlı olduğunu düşünüyorum. Pas özelliği de güzel ama onun dışında bitiricilik özelliği zayıf. Gol yollarında zayıf bir oyuncu olarak gözüküyor Midstjö. E, onunla birlikte uzaktan şut özelliği de çok iyi değil. Daha fazla oyunun kirli yönlerini e, tercih eden, kirli yönlerini yapmayı tercih eden bir oyuncu olarak gözüküyor Fredrik Midstjö. Bakalım Galatasaray'da Football Manager'daki kariyerinde bir sezonluk dönemde Okan Buruk'un yönetiminde neler yapacak hem de güncel kadrolarla. Evet dostlar, devam ediyoruz. Türkiye Süper Ligi'ne gelelim sizlerle birlikte. Şöyle Midstjö'lü Galatasaray neler yapmış? Galatasaray sezonu yedinci sırada bitirdiğini görüntülüyoruz. elli altı puanla Avrupa Kupalarına daha gidememişler. Ankara Gücü e, burada bir sürpriz yapmış Kasımpaşa ile birlikte. Galatasaray'a şöyle bir gelelim. Sergio Oliveira buralarda yer alıyor. Midstjö'ye gelelim ve Midstjö'nün profilini bir inceleyelim. Yetenek puanı olarak gerilemiş mi? Hayır, yüz kırk bir yetenek puanında ama önerilen yetenek puanı yüz kırk seviyelerine gerilemiş. Sezon boyunca baktığımızda, geri gelmek istiyorum. Sezon boyunca baktığımızda otuz yedi lig maçında oynayan Midstjö beş gol sekiz asistle beklentinin üstüne çıkmış. Asist yapmasını bekliyorduk ama beş gollük katkısı gerçekten başarılı. Onunla birlikte sezon boyunca otuz sekiz maçta oynamış. Bunlardan sadece diğeri lig haricinde olan kupa olarak gözüküyor. Burada da altı doksanlık iyi bir ortalaması yok ama sezon boyunca ligde vermiş olduğu yedi otuz birlik ortalama gerçekten iyi seviyelerde olduğunu gösteriyor Midstjö'nün. Yani zaten özellik detaylarına baktığımızda da iyi bir oyuncu olduğunu sizler de rahat bir şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Galatasaray tabii başarılı olamamış bu dönemde maalesef ki ama Galatasaray'ın daha yürüyecek yolunun olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. O doğrultuda iyi bir performans çizecektir kendisi Midstjö. Tabii daha bu kadroya Evander'in gelmesi bekleniyor. Ee, Evander geldiğinde Galatasaray'ın orta sahası ve kanatları çok daha iyi noktaya gelecek. Zaten bu Simulate'de de yine Mbaye Diagne burada kalmış. dört dört ikinin ikinci santraforu oynamış devamlı. Orta saha dizilişi bu şekilde arkadaşlar. Galatasaray'ın tabii üçlü stoper oynamak istiyorsa iki tane daha çok iyi stoper alması gerekiyor. Ee, Kaan ve Semih'le olacak işler değil. Victor Nelsson, Dubois, e, Ömer Bayram sol bek, keza yine Morutan, e, özür dilerim Morutan diyorum, Patrick Van Aanholt alternatifleri var. Midstjö Oliveira orta sahanın ortası, Morutan, Cicaldau olabilir. Seferovic. Galatasaray'ın daha tamamlayıcı hamlelere ihtiyacı var transferde. Tabii ki Ee, burada Midstjö gelmiş. Midstjö iyi performans sergilemiş. Sergio Oliveira ne yapmış sezon boyunca, ona da bakalım. iki gol dokuz asistle iyi performans sergilemiş. Galatasaray orta sahası genel manada iyi bir sezonu geride bırakmış. Ortalama puanda da Galatasaray'dan birçok oyuncunun burada olduğunu görüntülüyorum. Midstjö buralarda, Victor Nelsson buralarda. Dediğim gibi Galatasaray'a geldiği takdirde çok başarılı olabilecek bir oyuncu. Galatasaray tarihine önemli isimlerden bir tanesi olabilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum Midstjö'nün. Ama tabii ki bu da istikrar da bizim için önemli. İstikrarlı bir oyuncu, kirli işleri yapmayı seven bir oyuncu son olarak toparlamak gerekirse, ama fiziksel olarak yani hücum anlamında çok ileriye taşıyabilecek bir oyuncu değil Galatasaray. Ama Galatasaray'ın o orta sahasındaki e, geçmişteki ikili tandemleri e, oluşturabilecek bir oyuncu yapısında olduğunu düşünüyorum. Midstjö ve e, Sergio Oliveira zaten zaman bunları gösterecek. Süper Lig'in başlamasına sadece beş gün kaldı. beş gün içinde eğer A Z Alkmaar oyuncuyu gönderirse Fredrik Midtsjö'yu izlememiz muhtemeldir arkadaşlar. Evet dostlar, bugün Galatasaray'ın transferi Fredrik Midstjö transferini sizlerle birlikte incelemeye çalıştım. Videonun sonuna gelirken her zaman olduğu gibi hatırlatayım. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca kanalıma da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız çok çok sevinirim. Bütün hazırlanmalarımı da yaptığıma göre bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.